Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Gizemli çift Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'i izlemekten büyük keyif alıyorum, aşk rüzgarı esti, zirveye ulaştılar. Türk televizyon dünyasının son yıllardaki en popüler ve başarılı isimlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, uzun bir aradan sonra birlikte sahnelere dönerek büyük bir başarıya imza attı. Kan Çiçekleri dizisinde canlandırdıkları Baran ve Dilan karakterleriyle akıllarda yer eden ikili, yıllar sonra büyük ödüllerle geri dönerek isimlerini zirveye altın harflerle yazdırmayı başardı. Kan Çiçekleri. Aşkın ve başarının en güzel hikayesi Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, Kan Çiçekleri dizisindeki performanslarıyla Türk televizyon dizi tarihinin en unutulmaz çiftlerinden biri olmayı başardı. Baran ve Dilan karakterlerinin dram dolu hikayesi, ekranlarda büyük bir izleyici kitlesi yaratmasının yanı sıra oyunculuk yeteneklerini de taçlandırdı. Dizi birçok ödül aldı ve her iki oyuncuyu da yıldız yaptı. Ancak bu başarı dizinin sonuyla sınırlı kalmadı. Gizemli ikili yeni projelerde. Kanlı Çiçekler dizisinin sona ermesinin ardından Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, uzun süre setlerden ayrılmadan yeni projelerde bir araya gelerek hem profesyonel hayatlarında hem de özel hayatlarında önemli adımlar attılar. İkilinin birlikte çalıştığı projeler her zaman büyük ilgiyle karşılandı ve başarıları bir kez daha ortaya çıktı. 2025 yılında gerçekleştirilen ödül oylaması, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in başarılarını taçlandırmak için mükemmel bir fırsat sundu. Listeland ödüllerinde zafer, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel zirveye ulaştı. 2025 yılı Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel için unutulmaz bir yıl oldu. Listeland ödüllerinde yapılan oylama sonucunda Barış Baktaş, en yakın rakibi Gökberk Yıldırım'ı büyük farkla geride bırakarak en başarılı erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu. Baktaş'ın büyüleyici performansı ve ekran karizması bir kez daha alkışlarla taçlandı. Yağmur Yüksel de aynı başarıyı yakalayarak en yakın rakibi Cemre Arda'yı geride bırakarak en başarılı kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. Yüksel'in zarif ve etkileyici performansı seyirciyi derinden etkiledi ve bu ödülü kazanmasına vesile oldu. Flores de Sangre dizisi bitse de ikilinin başarısı azalmadı, aksine daha da güçlendi.
Bu da Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in ne kadar güçlü oyuncular olduğunu bir kez daha gösterdi. Zirveye büyük bir farkla ulaştılar, şans eseri değil, kararlılık ve yetenek sayesinde. İkilinin 2025 yılında elde ettiği zafer, sadece mesleki başarılarıyla değil, aynı zamanda kararlılıkları ve tutkularıyla da damgasını vurdu. Dizi bitse de Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in başarısı devam etti. Bu bir tesadüf değil, tamamen işine duyduğu tutku ve kararlılığın bir sonucuydu. Her iki oyuncunun da kariyerleri uzun yıllar boyunca pek çok ödüle ve başarıya imza attı. Özel hayatlarında mutluluk dolu bir yıl. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel.